Dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerinin yardımına koşan Türkiye, İsrail'in saldırısı altındaki Gazze'liler için bir kez daha harekete geçti. Milli Savunma Bakanlığı'na ait uçak Kayseri'den havalandı. İçerisindeki sağlık personeli ve yardım malzemeleriyle Mısır'ın El Arış Havalimanı'na indi. Bildiğiniz üzere dün sabah Gazze'ye gittik. Gazze şeridindeki ee hastanelerini ve orada yer değişikliğine uğrayan insanların sağlık durumuyla ilgili bir inceleme yaptık. Yine bakanlığımız İsrail Sağlık Bakanlığı ve Mısır Sağlık Bakanlığının ortak çalışmaları sonucunda kurulması planlanan sahre hastanelerin fizibilite çalışmalarında bulunduk. eksik malzemeler konusunda destekleyeceğiz. Hem de kurulması planlanan sahre hastaneleri ile ilgili gerekli izinler alınıp yine güvenli bölgeler o hastanelerin kurulması için çalışmalarımız var. Bugün de Türkiye'ye bu bölgeden Gazze'li hastaları transfer etmeyi planlıyoruz gözünü bomba sesleriyle açtı kurtarılacak bir yardım eli bekledi ve o yardım eline Türkiye uzandı. İsrail'in saldırılarında yaralanan en küçük hasta 7 aylık bir kız çocuğu. O bebekte ve annesinin de sağlık durumu bundan sonra Türk doktorlarına emanet. Thank <laughs> you.